Selam dostlar. <laughs> Nasılsınız? Biraz uzun bir ara oldu değil mi? Bir aydır sanırım video koymuyorum. Fark ettim ki biraz biraz özleştik. <laughs> O yüzden tekrar böyle bugün balkondan cumartesi günü sizinle biraz arayı kapatalım istedim geçtiğimiz bir aya yönelik. Videoyu balkondan çekiyorum çünkü hava çok güzel ve bu bizim bu balkonda geçirdiğimiz son günler. O yüzden böyle rahat rahat buradan keyifli bir sohbet edebilirim sizinle diye düşündüm. Ee, sessiz bir sokağımız var ama umarım çok e, canınızı sıkan sesler çıkmaz arkadan. Şimdi öncelikle iyiyiz çok şükür. Yonathan'la gayet iyiyiz. İşimiz gücümüz yolunda, her şey yolunda. Sadece çok yoğun bir döneme girdik. Geçtiğimiz bir aydır falan o Paris videosunu koydum. Paris'e böyle ufak bir tatile gittik. Hafta sonu kaçamağı, daha doğrusu tatil bile değil. Ve ondan döndükten itibaren çok fazla koşturmaya başladık. O yüzden ben de videolara ayırdığım zamanı kısmak zorunda kaldım. Neler oldu, nelere zaman harcıyoruz dersek, öncelikle garip seslerden ilkini yaşıyoruz şu an hep birlikte. Bakalım daha neler olacak. Eşek mi anırıyor, ne bu ya? Şöyle, öncelikle benim işlerim çok yoğunlaştı. Çünkü e, işle ilgili bir update vereyim. E, hala aynı firmada, aynı ekipte çalışmaya devam ediyorum. Ancak bildiğiniz gibi ben buraya gelmeden önce aynı firmanın Türkiye e, ofisinde çalışıyordum üç yıldır. E, ve buraya gelince de hani bir yıl olacak neredeyse e, Temmuz ayında. Ve hep aynı ekipte B iki B marketing yapıyorum. Büyük müşteriler segmentine yönelik çalışıyorum. Ve artık böyle dört yıldır böyle biraz şey oldu gibi hissettim. Yani tamam artık her şeyi öğrendim diyeceğim ama şimdi videoda her şeyi öğrendim demek de hiç hoş bir şey değil. Yani her şeyi hiçbir zaman öğrenmezsiniz, bla bla bla, evet.
Ben ODTÜ mezunuyum, kep atmıyoruz. Hayat boyu öğrenme devam eder.
Ama yani böyle görebileceğim işte event marketingini, e, iletişimlerini, A T L'ini, B T L'ini, performance marketingini, account based marketingini, loyalty kampanyalarını, reference materyallerini, büyük segmenti büyük segment yapan <laughs> bütün marketing deneyimlerini bizzat deneyimledim, yürüttüm, yaptım, ettim vesaire dört yıldır. Dolayısıyla şu an artık böyle içimde bir heyecan arayışı başladı. Yaptığım şeye yönelik ne yapabilirim daha farklı, başka bir segmente mi geçsem? Bana böyle biraz yeni skill'ler katabilecek, bu yeni dünya düzeninde <laughs> beni ayakta tutabilecek hangi skill'lere ihtiyacım var ve ben bunları hangi ekipte hayata geçirebilirim falan diye e, chapter lead'imle böyle bir görüşmemiz olmuştu. Ve bu quarter ben böyle yeni bir projeye başladım. Haftanın dört saatini E, Soho segmentte başka bir projeye ayırıyorum. Soho segment dediğimizde bilmeyenler olabilir. Small office, home office, yani böyle işte on çalışana kadar sahip olan firmalar. Bunlar da genellikle ya böyle bireysel çalışanlar, işte avukat gibi, e, grafik tasarımcılar <laughs> falan gibi vesaire ya da böyle küçük startuplar falan bu segmente giriyor. Ve bu segmentin daha böyle e, audience'ı büyük. Yani öbüründe hani böyle account by account yönetirken büyük müşteriler segmentini, Soho segmentte böyle bireysel kullanıcılar gibi milyonlarca müşteri var ve böyle çok kalabalık bir müşteri bazınız var. O yüzden kampanya yapabiliyorsunuz, paketli bir dünyaya biraz daha geçebiliyorsunuz. Hani bizde böyle her şey büyük segmentte tailor made iken burada böyle birkaç paket yaratıp o paketlerin performansını takip edebiliyorsunuz, kampanya yapabiliyorsunuz. Elinizde çok anlamlı bir veri oluyor. Neyin işe yaradığını, neyin işe yaramadığını gösterebilecek size, e, işte database marketing yapabilecek çok değerli bir veri oluyor o kampanyaları analiz ettiğinizde. Ben de biraz daha bu tarafa kaymak istedim. Hem beni biraz daha challenge eder çünkü e, bu tarz tool'ları ve işte database marketing vesaire aslında large segmentte çok kullanamıyoruz. O yüzden ben biraz teoride biliyorum. Bunu biraz daha bu taraflarımı geliştirmek istiyordum. Hem de daha farklı bir segment olduğu için, daha mass bir segment olduğu için e, biraz böyle benim bakış açımda farklılıklar yaratacaktır. Beni biraz daha challenge edecektir. Bu da bana biraz daha böyle hmm, bakalım buralarda neler yapabiliriz falan gibi böyle bir enerji verecek gibi geliyor geliyor. O yüzden e, şu an işte Google Analytics eğitimi almıştım önceden ama şu an tekrar böyle bir refresh ediyorum kendimi Google'ın kendi platformundan ve onu bu Soho ekibinde yaptığım proje için kullanıyorum. E, çok güzel bir kampanya var burada, Runners kampanyası, böyle sürekli çıktığımız işte çok güzel tarifeler ve e, cihaz olanakları sunan vesaire. Runners kampanyasının e, kampanya analizini yapıyorum. Haftalık kampanya nasıl gidiyor? E, ta, hedefi tutturduk mu? Böyle çok gariplikler var mı? Verilerde bir anda sıçramalar, bir anda düşüşler varsa bunun sebebi ne? İlginçlikler var mı? Mesela hiç satmadığımız bir telefonu o anda satmışızdır. Belki o hafta çok satmışızdır. Bunun sebebi ne? Devamı gelecek mi? Yoksa sadece o haftalık bir trend miydi? Hani bu tarz böyle analizler e, yapıyorum şu anda o kampanya üzerinden. Ve yani haftada dört saatimi bile buna ayırmak çok böyle farklı bir enerji getirdi bir anda. Ama enerjiyle birlikte tabii ki iş yükü de getirdi. Çünkü ben bu projeyi kendi ekibime anlattığımda kendi ekibim tabii ki destekledi. Tam o sıralarda Bizim ekibimizdeki buna benzer rolü yapan bir arkadaş işten ayrıldı ve bana dediler ki sen proje mi istiyorsun? <laughs> Al bakalım, bizim ekibimizde de bir rol boşaldı. Madem orada bir şeyler öğreniyor olacaksın, buraya da onları uygularsın bir zahmet <laughs> gibi oldu. Ee, dolayısıyla o da böyle kucağıma kaldı. Yani şu anda bir, kendi her zaman yapmakta olduğum iş rolümü, sorumluluklarımı ve projelerimi yapıyorum. İki, Soho'daki bu haftalık dört saatlik proje, kampanya analizlerini yapıyorum. Üç, bizim ekibimizdeki large segmentteki giden arkadaşımızın rolünü doldurmaya çalışıyorum. Tama-, tabii ki tamamen hepsini cover edemeyeceğimi biliyorlar ama değer yaratacak bütün kısımlarını üzerime aldığımı düşünüyorum. Dolayısıyla bir anda aşırı yoğunlaştım. Bu arada bu yoğunluk hoşuma gidiyor. Böyle garip bir mazoşist, e, tarafım var bence. Böyle yoğun olmak, e, güzel şeyler yaptığımı bilmek, kendimi challenge ediyor olduğumu bilmek, yeni şeyler öğrendiğimi bilmek aşırı motive de eden bir şey ve böyle bütün o yoğunluğu yönetebilmek böyle <laughs> güzel güzel hisler veriyor bana. Yani kendimi çok başarılı hissettiriyor, böyle azimli hissettiriyor, üretiyorum gibi hissettiriyor. O yüzden gayet güzel. Hiçbir şikayetim yok bu konuda. Zaten ben kaşındım biraz. Ama gel gör ki YouTube performansımı etkiledi biraz. Bunun yanı sıra iş olaylarını bir kenara koyarsak tabii ki ben her şeyi aynı iki ay içerisinde yapmayı seçtiğim için <laughs> taşınma ve evlenme işleri de tam gaz devam ediyor. Sanırım başta da söylediğim gibi bu video bu evde çektiğimiz son videolardan bir tanesi olabilir. Belki taşınınca hani size boş halini falan gösterebilirim. Nerede yaşıyorduk yeni tarafla karşılaştırmanız için falan. Ama genelde yani son videolardan bir tanesi olacak. Şu anda evin her yeri her yerde. E, çünkü bir şeyleri order etmeye başladık. Hani böyle çok ihtiyacımız olan ana şeyleri. Her şeyi baştan almıyoruz bu arada. İçerisine gidip bir yer, biraz hani orada gördükçe, yaşadıkça ya da bir şeyler beğendikçe hah bu bizim evimize süper olur dedikçe almak istiyoruz. Ee, o yüzden çok belli başlı ana şeyleri alıyoruz. Yatağı buradan götüreceğiz. Masa sandalyeleri buradan götüreceğiz. Koltuğumuzu aldık. Bir tane tekli berjer aldık ve yatak odası için büyük bir dolap aldık Ikea'dan. Bu arada bunların bazılarını, örneğin Ikea'dan aldığımız dolabı buradaki evimize teslim ettirmek zorunda kaldık. Yani ileri bir teslim tarihi seçip yeni eve gönderemedik. Çünkü Ikea'da koronadan sonra acayip büyük stok problemleri var. Böyle neye baksam out of stock, out of stock, ya bir geliyor bir anda kayboluyor vesaire. Dolayısıyla biz bu, e, dolabımızı işte design etmiştik internet sitesinden Ikea'nın.
Çok güzel bu arada ya. Çok güzel dizayn ettiriyorlar size. Yonathan'la böyle oturduk bir gün koltuğa. Ben şu çekmeceden istiyorum. Ben şöyle bir basket istiyorum dolabımın içinde <laughs> vesaire falan diye böyle tüm isteklerimize göre kendi taraflarımızı dizayn ettik. Ee, ve almaya çalışıyorduk geçtiğimiz günlerde ama bayağı out of stock, out of stock görünüyordu. Ve bir anda böyle bir e-mail geldi. Aradığınız bütün dolap parçaları stokta diye ve ben dedim ki yani tamam, hani böyle strese gireceğimize dolap yani çok önemli bir şey. Hani girip içeri eve aylarca bekleyebileceğim bir şey değil yani. beş ay sonra alırım falan diye. Dolayısıyla dedim ki tamam gelsin buraya, yani gözümün önünde <laughs> dursun kolilerin içinde. Belki hiç hoş bir manzara olmayacak ama en azından kafam rahat edecek yani. Ee, dolayısıyla geldi ve evet kafam rahat, dolabımız var ama evin içerisi Allah bayağı karışık. Her yer böyle koliler. Onlar da tahmin edersiniz ki yani metrelerce uzunlukta şeyler. Böyle e, evin koridorunda duruyor şu an böyle. Kenardan üç santimlik bir yerden geçmek zorunda kalıyoruz her seferinde. Ama olsun. Bunun gibi birkaç şey daha aldık. Ya böyle indirimde gördüğümüz, kaçırmak istemediğimiz böyle küçük e, şey side table'lar, işte böyle kahve sehpası falan gibi bir iki bir şey aldık. Ama gerçekten çok az şey aldığımızı düşünüyorum bence. Asıl şeyler oraya gidince alınacak dediğim gibi. En belalı item ise televizyon ünitesi. Of, televizyon ünitesi almak çok zormuş. Bu arada ünite dediğim hani böyle etrafı altı falan olan bir şey düşünmeyin. Sadece şöyle bir dolap, üzerine televizyon koymalık televizyon sehpası bile denebilir. Öyle bir şey arıyoruz yani. Ama bizim evimizin, yeni evimizin böyle tam bir girintisi var. İşte oranın ölçülerine uygun olmasını istiyoruz. Renginin aradığımız diğer mobilyalara ve işte koltuk rengine falan uygun olmasını istiyoruz. E biraz da elinin yüzünün düzgün olmasını istiyoruz hani. Bunların üstüne de çok pahalı olmasını istiyoruz. Bunlar bir araya geldiği zaman televizyon ünitesi bulmak imkansız oluyor. O yüzden henüz bulamadık. E, dolayısıyla ev şu an aşırı dağınık e, ve böyle bizim yemeklerimiz falan da biraz sekteye uğramaya başladı. Çünkü bu evin dağınık enerjisi de bana aslında çok şey vermiyor. Yani ha gittik gideceğiz moduna sokuyor beni. O yüzden de böyle ne adam gibi yemek pişirmek istiyorum, ne adam gibi temizlik <laughs> yapmak istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece bir an önce taşınalım istiyorum. Evin içerisindeki enerji bu şu an yani. Ama güzel haber, vakit geldi çattı. bir Haziran'da, belki siz bu videoyu izlerken <laughs> biz evimizin anahtarını alıyor olacağız. Ve ondan sonra da evin içerisinde her türlü tadilat, tamirat çalışmalarına başlıyor olacağız.
Yoğunluğun bir sebebi de bu. Çünkü bir sürü böyle bir to do listemiz var. Bir to do list böyle ev için, bir to do list evlenme işlemleri için. Ve Jonathan'la her gün bir task üzerimize alıp onları çize çize ilerliyoruz. İşte elektrik, su, gaz vesaire işler, işlerinin üzerimize alınması gerekiyor. Ee, bizim evimiz monument, yani müze kategorisinde olduğu için her şeyi her istediğimiz gibi yapamıyoruz. Belediyeden bazı izinler almamız gerekiyor. İzolasyon için vesaire özellikle. O tarz izinlerin ve toplantıların belediye ile düzenlenmesi gerekiyor. Ee, işte insanların, boyacı ustalarının ya da içinde yapmak istediğimiz küçük tadilat için ilgili insanların bulunması. Onlarla bayağı bir haşır neşiriz ev konularıyla. Fena gitmiyor. Hallediyoruz bir şekilde ama içine girdikten sonra, yani bir Haziran'da anahtarı aldıktan sonra sanırım içine tamamen yerleşebilmemiz bir buçuk ay civarı bir süre olacak. Yani atıp tutuyorum bu son video olabilir falan diye ama daha aslında buradayız bir buçuk iki ay bence. Sanki Temmuz ortası taşınabiliriz gibi geliyor. Taşınsak iyi olur. Çünkü Temmuz sonunda Türkiye'ye gidiyoruz. Ondan sonra evlilik işleri. Size bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Hollanda'daki düğün ne kadara patladı diye. <laughs> Çünkü gerçekten inanılmaz fiyatlar duyuyorum. Annemlerle falan paylaştıkça zaten insanlara böyle kalp krizi geliyor yani. <laughs> Şöyle birkaç örnek vereceğim. Hepsini söylemeyeceğim çünkü dediğim gibi başka bir video yapmak istiyorum bu konuyla ilgili. Tüm masraflar bittiğinde onu bekliyorum. Bir düğün pastasına çıplak, yani dekorasyonsuz yüz kişilik düğün pastasına bin euro istendi. Ve bu çok normal yani. Hani ben böyle oh ben acaba yanlışlıkla hani buranın divan pastanesini mi aradım falan diye düşündüm ama yok, gayet normal fiyatlar. Ee, burada evlenmek isteyenlere hayırlı işler diliyorum. Çünkü ben yakında e, şu böbreğimi satılığa çıkarmayı düşünüyorum. İyi olur. Zaten iki tanesini kullanmıyorum. En azından e, birkaç iş görür. Bizi borçtan harçtan kurtarır diye düşünüyorum. Çünkü bitik haldeyiz. Düğünle ilgili her şeyi hallettik sonunda. Sadece şey kaldı. Çiçek, dekorasyon şeyleri kaldı. Sadece dediğimde yine fiyatını öğrenmeye o kadar korkuyorum ki bu korkudan arayıp sormuyorum yani <laughs> kimseye. Bu işi sürekli erteliyorum yani. Bunun fiyatından o kadar korkuyorum ki e, asla kimseyle iletişime geçip çiçek de- dekorasyonu, işte florist bulamadım henüz e, düğün için. Bir o kaldı. Onu da böyle yine çok her yeri böyle Allah Allah yapmayacağız. Yani <laughs> böyle minimum çiçek görüntüsü, işte masalarda küçük tatlış çiçekler, bir de böyle pasta keseceğimiz bir yer var. Oranın etrafını böyle çiçeklerle süsleriz ve Minimum çiçek bütçesiyle düğünü kapatırız diye düşünüyorum. Bunu da hallettikten sonra düğün bütçesi videosunu çekebilirim. Gördüğünüz gibi ya gerçekten e, meşguliyetin hakkını veriyorum bence şu an. Spor yapmaya devam ediyorum. Hayat düzenimi korumaya devam ediyorum. Bütün bu yoğun zamanın e, YouTube'u etkilemesine izin versem de <laughs> kişisel e, böyle kafa rahatlatma hobilerimi etkilemesine çok izin vermiyorum. Yine çarşamba ve cuma günleri yüzmeye devam ediyorum. Trenlerde acayip kitap okumaya sardım. Bunu geçen videolarda söylemiştim. Yeniden başlamak istiyorum düzenli kitap okumaya. Bir ara böyle kay- kaybetmiştim işin ucunu ama tekrar şu an trenle her ofise gittiğimde haftada iki gün gidiyorum, salı ve perşembe günleri. Ee, giderken gelirken böyle haftada bir kitap bitiriyorum, öyle söyleyeyim. Ve şu anda sanırım işte Mayıs ayındayız ve ben on kitap okudum bile galiba. Eğer beni Goodreads'ten takip ederseniz, yani takip edin diye söylemiyorum orada. <laughs> Takipçi kasmıyorum orada. Ama hani merak ediyorsanız ne okuyorum. Bu arada çok güzel bir platform. Oradan ne okuduğumu görebilirsiniz. Bunun dışında küçük bir şeyler aldım. Size Life Update ile birlikte onlardan da bahsedeyim istiyorum. Çünkü bazen böyle buradaki şeylerin hani normal hayat giderlerini falan merak ediyorsunuz ya, yazdığım zaman ya da işte böyle fiyatlara yer verdiğim zaman e, genellikle güzel yorumlar alıyorum. O yüzden onlardan bahsedeceğim. Biraz önce dışarıdaydım bu arada. Bugün cumartesi. Çıktık işte market alışverişi falan yaptık Jonathan'la. Sonra onun bir planı vardı. O gitti. Benim de öğleden sonra bir planım var. Ama onu yapana kadar yani böyle ufak bir almamız gereken şeyleri alıp eve geldim. Pamuk. Bu bir euro. Genellikle bu boy her yerde bir euro. O yüzden indirimde falan değil yani bir euroluk bir şey. Çok güzel bir bug buldum. Bug makyaj <laughs> ürünü buldum arkadaşlar. Bu e, ay nasıl okunuyor bu? Hani bu bildiğiniz uygun fiyatlı bir e, kozmetik markası var ya. Catrice mi? Catrice mi? Öyle bir şey. Catrice Cosmetics'in böyle bir Volumizing Lip Balm'ını buldum. Şu dudağımdaki. Bakın şu paketten anlarsınız zaten neye benziyor. Chanel'in lip balm'ına benziyor. Ve tamamen aynısı. Böyle transparan, çok yumuşak bir lip balm. Rengi şöyle pembemsi. Hmm. Çok güzel ya. Sanırım dört euro falandı bu arada. Türkiye'de daha da uygun olabilir. Chanel'e gidip kırk beş elli euro para vermeyin arkadaşlar. <laughs> Şu bir lip balm'dır. Abartmayın. Tabii ki cumartesi gezmesi olunca, e, kendime ufak tatlı şeyler almaktan geri duramadım. Şöyle bir elbise aldım.
E, Fatma Gül'ün suçu ne vibe'ı var mı biraz bilmiyorum ama bakın şu elimdeki ojelerle de ay ne güzel oldu. Giyince çok güzel oldu. Denedim de aldım. Risksiz. Acayip iyi. Ee, şöyle uzun bir elbise. Bu arada ay bunu bak arkadan daha iyi görürsünüz. <laughs> Uzun bir elbise. Giyince de tekrar Instagram'a falan fotoğraf koyarım bence. Çünkü çok tatlı. Bu elbisenin fiyatı otuz beş euroydu. Böyle indirim falan değil. Sezon fiyatı. Zaten yazlık bir elbise. Bir de böyle çok tatlı bir etek aldım. Plise plise. Böyle yazlık etekleri biraz iş için almak istiyordum. Eteğin de fiyatı yirmi beş euroydu. Bu arada bunların markası By Clara. Bunun dışında bir spor mağazası buradaki şubesini kapatıyormuş ve her şey indirime girmişti. Ben de Jonathan'a böyle bir sivit aldım. Çünkü böyle bir siviti yoktu kendisinin. Böyle isterse evde giysin. Bayağı yürüyüşe çıkıyoruz. İsterse yürüyüşte giysin. İsterse içine bir tişörtle ofiste giysin. Nerede isterse giysin. Bence güzel. Bunun fiyatı otuz beş euroydu. Markası da Sixil. Ay bir de yarın Jonathan'ın çok eski bir arkadaşının bebeği oldu. Onun ziyaretine gideceğiz. Bebek ziyaretine ilk defa. Onun tabii ki bebek hediyesi alma görevi de benim üzerimdeydi. Ve şöyle bir şey buldum. Ay. Bak erkek bebek bu arada. Şöyle tatlış bir penye alt buldum. Bunun bir de üstü var. Şöyle düğmeli, pamuklu böyle bir takım. Bu da altı yedi euro, üst yedi euro, toplamda on dört euroya böyle bir hediye almış olduk kendisine. Bir de şöyle bir hediye paketi bulamadım. Böyle bir tatlı hmm, karton poşet aldım o yüzden. Bunları içine koyacağım böyle. Ve şu şekilde yarın bebişimize vereceğiz. Bebek görmeyi özledim ya. Yarın bir gidelim bakalım. Bunların dışında şöyle kozmetik markası Ici Paris'te yüzde yirmi beş indirim var olan bir gündü. Sadece böyle bir günlük indirim. O yüzden ben de tonik ve böyle yüz temizleme yağı bakıyordum yazın. Yaz ayları için özellikle hani böyle güneş kremleri vesaire için. O yüzden Clinique'in bu iki ürünü indirime girmişti. Bunları da aldım. Mesela size söyleyeyim, fikir versin ne kadar olduğuna dair. yüzde yirmi beş indirimli hallerini söylüyorum bu arada. Bu Clinique'in e, dört yüz mililitre olan toniği ve bunu otuz bir euroya aldım. Bu ise iki yüz mililitre olan cleansing yağ. Bunu da yirmi beş euroya aldım. Yaz bizim için biraz yoğun geçecek farkındaysanız. Ee, böyle seveceğinizi düşündüğüm şeyleri mutlaka video haline getirmeye çalışacağım. Ama onun dışında gerçekten görmek istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa yorum olarak bırakırsanız ayrıca hani özen gösterip zaman ayırıp yapmaya çalışacağım. Yoğun geçiyor ama güzel geçiyor. Bir sıkıntımız yok. Çok şükür, ama bunların hepsini böyle, e, planladığımız gibi bitirebilmeyi umuyorum. Eylül'de bence güzel bir terapiye ihtiyacım olacak. Eylül sonunda. <laughs> Ee, ya da böyle güzel bir masaj seansına falan. Umarım geçtiğimiz bir aya yönelik biraz sizinle arayı kapatabilmişizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hangisi olacağını bilmiyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.